Selam millet, videoma hoş geldiniz. Bugün AliExpress'ten aldığımız ürünleri toplu paket açılımıyla karşınızdayız. Bugün gelen aksesuarlar ürünlerimiz e, araç içi aksesuarlardır. Ee, hadi açıp göstereceğim hemen. İlk baştaki ürünümüzle başlayalım. Takipsiz kargo ile geldi. otuz beş günde geldi. Üstünde de gördüğünüz gibi araba e, charger, car charger yazıyor. Araba şarj aleti. E, açalım ve göstereyim. Ürün olarak ilk, ürün tam tamına iki nokta elli altı centti. E, bunu on bir on birde aldım yine. E, şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum. Şöyle iki tane almıştım arkadaşlar. O yüzden iki tane geldi. E, şimdi şuradan burada bant geçmişler. Şunu da açalım. Böyle poşette gelmiş. Bu güzel olmuş. Heh. Arkadaşlar poşette gelmesi ayrı bir güzel olmuş. Şöyle ürünü açtım. Evet, sonunda. Ürün siyah renk. Bunun renk seçenekleri bulunuyor. Şu altta gördüğünüz gibi bir led bulunuyor. Büyük ihtimal araca takınca ve elektrik gelince için buradaki led yanıyor. Burada da iki nokta bir amper, iki amper ve bir amper olmak üzere güçler verdiğini yazıyor. Ama ne yalan söyleyeyim, inanmıyorum. Ee, çünkü hani sonuçta araçtan alıyor ve ne kadar iyi şarj edebilir bilmiyorum. Bunu zaten şimdi ben haliyle araba olmadığı için deneyemeyeceğim için arabada tekrar bir video çekeceğim. Orada her ikisini de denemesini yapacağım.
Arkadaşlar AliExpress'ten almış olduğumuz üçlü çakmak girişinin denemesini yapacağız demiştik. Bunun denemesini yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi direkt araç çakmağını çıkartıp bunu taktığınızda gördüğünüz gibi şurada bir mavi ışık yandı. Yansımasından da gözüküyor zaten. Evet arkadaşlar, direkt zaten arabaya taktığımız gibi çalıştı. Şimdi gelin, üç tane girişimiz var. Bu en üstteki iki nokta bir amper, alttaki iki amper ve bir amper. Şimdi telefonumuzu takalım. Ben buradan da amper uygulamasını açayım. Şimdi telefonumu şöyle görüyorsunuz. Şu an taktım ve direkt hemen şarj olmaya başladı. iki nokta bir amper güç verdiği söyleniyor. Bakalım kaç amperlik bir güç verecek. bin dört yüz otuzda başladı arkadaşlar. Bence gayet güzel bir değer. Yani bir buçuk ampere yakın. Ben beğendim şahsen. Yani bin üç yüz seksen, bin dört yüz miliamperlerde gidiyor arkadaşlar. bin dört yüz otuz. Büyük ihtimalle iki nokta bir ampere çıkacağını düşünmüyorum çok fazla. Biraz bekleyelim isterseniz.
Arkadaşlar burada iki nokta bir amper iki bin yüz miliamper olarak geçiyor. Yani burada haberiniz olsun. O belki bilmeyenleriniz vardır, o yüzden söyledim. Şu an en yüksek değer bin altı yüz on miliamper aldık arkadaşlar. Bana göre güzel bir değer çünkü hani tele, bazen telefon şarjları bile bir amper giderken bin altı yüz on amper iyi verdi. Şimdi gelin alttakine takalım. Çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi iki amperlik kısma takıyorum. Taktım. Hemen hızlı geliyor arkadaşlar. Şeyini beğendim. Gücü hemen alıyor. Bu arada kullandığımız kablo da Voxlink'in hızlı şarj kablosudur. Telefonumuz da hızlı şarj destekliyor zaten. Evet arkadaşlar, bin beş yüz miliamperle başladı. Hemen hemen hepsi bin beş yüz bin altı yüz miliamperle başlıyor. Ee, herhalde iki nokta bir, iki amper ve bir amper olmasa şeyden sonra yapıyor. Bu üç cihaz aynı anda bağlarsanız ondan sonra dağıtım yapıyor diye düşünüyorum. Ancak direkt zaten başlangıçta bir nokta altı yüz on miliamper veriyor. Hani şeyden sonra kaç verir bilmiyorum. Bir de diğer girişi deneyelim. Bir de arkadaşlar araba şu an çalışmıyor. Onun etkisi var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bilenleriniz varsa aşağı yorum atabilir zaten. bir amperlik girişe taktık. Oradan da bin altı yüz on miliamper verecek mi diyecekken bin beş yüz otuz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen hemen bu da büyük ihtimalle bin altı yüz on miliampere çıkar. Maksimum bin altı yüz amper oldu zaten. Bu da bin altı yüz on ampere çıkar. Yani maksimum herhalde bin altı yüz on miliamper gibi bir değer alıyor. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bin altı yüz on miliamper alıyor en yüksek. Ee, şöyle ben sınıflandırdım. iki nokta bir amper yerine bir yedi, bir beş, bir olarak gidebilir yani. Başka bir şey söylemiyorum. Hani bir kere daha bakarım eğer hani kullanma zamanım için videoyu yayınlamazsam, o zamana kadar kullanırsam yine bir ürünü size şey yaparım. Ee, ne kadar verdiğini yazarım ya da yazmam eğer kullanamazsam sözünü vermeyeyim. Bir de arkadaşlar bundan iki tane almıştık bildiğiniz üzere. Ben onu şimdi videoda denemeyeyim. İkisi de video aynı değerleri verecek. Eğer çalışır ve aynı değerleri verirse sağ üstte yazarım. Evet arkadaşlar, şimdi videonun devamını izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ikisini de açtık. Gördüğünüz gibi ikisini de siyah olduğu için siyah göndermişler. İkisinde şu an bir kusur gözükmüyor. Dediğim gibi araç içinde bir daha videosunu çekeceğiz zaten. Hemen bunu bir kenara bırakalım ve diğer ürünümüzü alalım. Diğer ürünümüz gördüğünüz üzere Çin Posta, yani takipsiz kargo ile geldi. kırk yedi günde geldi ve ee, bu da şeyle gelmişti ya, jetonla gelmişti. Bu arkadaşlar dediğim gibi jetonlardan yararlanın. Zaten onlarla ilgili video çektik. O videoyu da kanalımıza bulabilirsiniz. Ee, phone holder diye geçiyor ama bisikletle falan da oluyor. Açınca göstereceğim zaten.
Şöyle açtığımızda ürünümüz şu şekilde bir şey, tabi haliyle kargoda gelirken posta yolda zarar görmüş. Şöyle gördüğünüz gibi karton kutu biraz yırtılmış falan filan. Neyse, önemli olan bize içindeki, içindekinde sıkıntı yoksa sıkıntı yok. Çıkmıyor lan. Vallahi yırta yırta açtım arkadaşlar. Arkada şöyle gördüğünüz gibi direksiyona bağlanıyor şu şekilde. En son hali. Arkadaşlar bisikletin gidon kısmına da takabiliyoruz. Ürün, ürün şu şekilde arkadaşlar. Şöyle herhalde yaptığımızda bunu büyük ihtimal geri almamız gerekiyor. Şöyle bir arkadan takıp bunu ön taraftan oradan döndürüp şurasına sıkış.
Ben anlamadım.
Arkadaşlar ürünü bisiklette ve arabada kullanabilirsiniz ya da motosiklette uyar mı bilmiyorum. Ancak şu arka taraftaki lastik sayesinde ön tarafa alıp şuraya kıstırınca ürün oturdu. Gördüğünüz gibi tık sesi de geldi. Ondan sonra geri buradan çekiyorsunuz. Araçta yine araca geçince bunu e, takacağım ve göstereceğim. Aşağı taraf açılıyor ve uzunluk olarak da şu kadar bir uzunluğu bulunuyor. Herhalde büyük ihtimal beş nokta beş inçe kadar alabilir. Paket hakkında bir şey yazıyor mu arkasına? Bakalım hemen bir hızlıca. beş buçuk inçe kadar alabiliyormuş arkadaşlar. Ee, bu ürün o yüzden de güzel olabilir. Bu da dediğim gibi jetonla ve kuponla geldiği için ucuz aldığım ürünlerden biri. Dedim bu paket boş ve bu pakete geçelim. Bu paket arkadaşlar e, araçta ya da başka bir şeyde, aslında araç için ben araç içi aksesuarlarını inceliyoruz dedim ama hani başka bir ürün bulamadım maalesef. Araç için aksesuarları derken yine bir açınca göstereyim. Vantuz arkadaşlar. Ben aslında bunu araçta hani GoPro takabilirsiniz. Araç içi kamera takabilirsiniz. O zaman kullanmak için ben aslında hani böyle ben aslında bunu şeyden aldım. Hani normal vantuzunu falan kullanırım diye almıştım. Hani sonuçta GoPro, GoPro bir şey takarsak kullanırım için almıştım. O anda da araç içinde de kullanılabilir tabii. Sonuçta camınızı istediğiniz şeyi bağlayın isterseniz, gidin bir tane mini televizyonlar oluyor, tablet oluyor bir şey. Hani sonuçta e, tripod girişi olan hepsine bağlanabilir. O yüzden araç içi aksesuarları dedim. Neyse. E, bu ürün şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi e, şu tarafı sayesinde şurayı geri çekince vantuz yapıyor ve orayı vakumluyor. Bunu öyle atıyorsunuz ve şu vida sayesinde buranın e, oynayıp oynamamasını engelliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bunu sonuna kadar sıkıp da böyle böyle oynatırsınız. Orası zamanla aşınıyor ve burası e, kendi kendine düşmeye başlıyor. Haberiniz olsun. Mesela böyle takmak istiyorsanız sıkın. E, geri mesela değiştirmek istiyorsanız aşını öyle değiştirin. Ama hani tabii önünde bir cihaz varsa hemen öne doğru bükülecektir. Ancak öyle daha yararlı olur. Çünkü yoksa mesela bu tripodlarda da geçerli. Yoksa hemen aşındığı için ürün sonradan tutmamaya başlıyor. Ürün güzel arkadaşlar. Ee, bir D S L R makine bağlayayım. Ee, büyük ihtimalle taşımayacağını inanıyorum, ancak taşımayacağını biliyorum ama fotoğraflarda satıcı bize hani taşıyormuş gibi göstermiş. GoPro'yu e, ya da kompakt kameraları çok rahat bir şekilde taşır. Bu arada buraya kadar da yükseliyormuş şey olarak da. Şöyle. Bu arada bak arkadaşlar buraya direkt hop yapıştı.
Böyle yapışıyormuş. Böyle yapışmıyormuş herhalde. Bilmiyorum. Sonuçta vantuz olunca cama falan daha iyi yapışır. Burası bu kadar yükseliyor yükseklik olarak. Böyle istediğiniz gibi döndürebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer aldığımız telefonu tutacağımız buydu. Eskiden bildiğiniz üzere şunu almıştık ama bunu kesinlikle önermiyorum. O videoda da bahsetmiştim. E, çünkü bunun burası yapışkanlı ancak bunun burası vantuzlu olduğu için bunu öneriyorum. E, bu ürün güzel bir ürün çünkü vantuzlu, direkt hiçbir yapıştırması yok. E, bu arada her yüzey yapışıyor diyebilirim. Bazı alanlar yapışmıyor. Mesela bu arabanın burasına yapışmıyor çünkü biraz kaygan. Duvarlara falan yapışmıyor. Ama cama falan çok iyi yapışıyor. Üstelik bir de yani bu telefon tutacağı bunun yanında gelmedi, haberiniz olsun. Hani belki ikisi bir arada diye alabilirsiniz. Ancak şu şekilde de çıkartayım. Sadece tek aşağı aparatı geliyor. Telefon tutacağını şimdilik göstermek için biz taktık. Şöyle bir aparat geliyor. Şurasında biz kırdık yanlışlıkla, yere düştü. Ve direkt kırıldı arkadaşlar. Hani onun bir şeyi var mı? Zararı var mı? Yok diyebilirim sonuç olarak. Neyse hemen şunu biz takalım hemen geri. Ve vantuzun ne kadar iyi olduğunu görelim diyeyim. Şöyle başı zaten oynuyor. Şimdi ben bunu şöyle yaparım arkadaşlar. Şunu şuraya yapıştırayım. Şunu da oradan sıktınız mı çok iyi bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Şunu da şöyle sıkalım. Daha telefonumuz düşmesin. Arkadaşlar bunlar şey için işe yarayabilir. Araç içi kamera koyabilirsiniz ya da mesela GoPro gibi aksiyon aksiyon kameralarını takabilirsiniz araç içi takmak isterseniz. Şimdi telefonumuzu takalım arkadaşlar. Mecbur olarak ters takacağız çünkü hani şeyimiz o kadar fazla dönmüyor. Gördüğünüz gibi bu şekil taktığımızda oluyor. Arkadaşlar ürün gayet güzel, ben beğendim bu şekil. Ee, G P S'in navigasyonunuzu açıp telefondan bakabilirsiniz. Bu bayağı böyle tutuyor yani, kesinlikle önerebileceğim bir ürün. Bir de şu vantuz kısmını da ıslatırsanız tam bir şekilde bayağı uzun süredir tutar. Evet arkadaşlar, şimdi videonun devamını izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Böyle arkadaşlar bugün gelen ürünlerimiz dediğim gibi bu, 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 bu. <laughs> Ee, telefon tutacağımız yine GoPro, GoPro tarzı bir şey tutacağımız ya da bunun arkadaşlar önüne bu telefon tutacaklarından koyup yine bunu da tutturabilirsiniz bu arada. Telefon çünkü çok ağır gelmez ve araç içi şarjlarımız geldi. Benim için teşekkür ederim. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın ve aşağıdan kanalıma abone olup videolarımdan hemen yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşçakalın.
The one and only Skinny.